Öcalan'ın, Sayın Bahçeli'nin, Sayın Erdoğan'ın açıklamalarından sonra Türkiye'de özellikle P K K'nın e, silahlarını yapmasıyla ve P K K'nın kendini feshetmesiyle birlikte Türkiye yeni bir sürece girdi. Bu yeni süreçte elbette ki özellikle devlete, e, devletin ciddi sorumluluklarının olduğunu düşünüyorum. Yıllardır e, hak ihlaline maruz kalan e, Avrupa İnsan Hakları Sözleşmesi, e, pardon Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi kararları, Anayasa Mahkemesi kararlarına rağmen tutuklu bulunan e, Sayın Selahattin Demirtaş'ın, Sayın Figen Yüksekdağ'ın, Sayın Osman Kavala'nın, Sayın Can Atalay'ın e, bu süreçte e, derhal tahliye edilmesi gerekiyordu. E, yine e, siyasi nedenlerle gözaltına alınan, tutuklanan birçok siyasetçi, özellikle son e, üç beş aydır Cumhuriyet Halk Partisi belediyelerine yönelik operasyonların tamamen siyasi olduğunu e, düşündüğümü ifade etmek isterim. E, bu bağlamda hukukun egemenliği, hukukun üstünlüğü, yargının bağımsızlığının Türkiye için ne kadar büyük ihtiyaç olduğu bir kez daha ortaya çıktı. Zira e, yanı başımızda e, Suriye'deki gelişmeleri endişeyle takip etmekteyiz. E, hemen öte tarafta özellikle emperyal güçlerin e, Orta Doğu'yla ilgili e, söylemleri, Orta Doğu'daki çatışmaların alevlenmesi, Orta Doğu çatışmaların şiddetlenmesi, İsrail'in e, bazen Suriye'ye, bazen İran'a, bazen Irak'a, e, Yemen'e yönelik saldırılarının e, hali hazırda devam ettiği bir süreçte e, Türkiye'de iç barışın sağlanması adına şu çözüm süreci dedikleri e, bu sürecin mutlaka başarılı olması gerektiğini düşünüyorum. Çünkü işte barış olmayan bir devletin, bir ülkenin dışarıda etkin olması, caydırıcı olması tabii ki mümkün değil. Dolayısıyla bir an önce P K K'nın ve Öcalan'ın, Sayın Öcalan'ın çıkışından, açıklamalarından sonra devletin de, Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin de üzerine düşen sorumluluğu mutlak yerine getirmesi gerektiği düşüncesindeyim. Ben bir Eylül Dünya Barış Günü'nü tekrar kutluyorum.
E, savaşsız bir dünya hayalimizin olduğunu ifade etmek istiyorum. İfade etmek gerekiyor ki e, bizler e, barolar olarak süreç, çözüm süreci, barış süreci başladıktan sonra sizlerin de takip ettiği üzere Ankara'da e, gerek Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanı gerekse daha sonra tüm siyasi partinin yetkilileriyle genel merkez düzeyinde görüşmeler sağladık. Akabinde Urfa'da, Şanlıurfa'da e, bu sürece toplumsal barışın sağlanması adına nasıl katkı sunabiliriz kendi içimizde tartışırken Özgürlük İçin Hukukçular Derneği Urfa Şubesi, İnsan Hakları Derneği Urfa Şubesi ve Şanlıurfa Barosu olarak birçok kurum ziyaretimiz oldu, siyasi parti ziyaretimiz oldu. Memnuniyetle şunu ifade etmek isterim ki yapmış olduğumuz görüşmelerde kurum yöneticilerinin, siyasi parti yöneticilerinin tamamına yakını çözüm sürecinin, barış sürecinin mutlaka başarılı olması gerektiğini, gerçekten bile isteye bu sürecin sonunda kardeşlik ikliminin, barış ikliminin Türkiye'de hakim olması yönündeki düşünce ve e, temennileri bizi memnun etti. Onu da ifade etmek isterim. Ancak dışarıdan gözlemleyebildiğimiz kadar, gözlemleyebildiğimiz kadarıyla şunu da ifade etmek isterim ki, sürecin başarıya ulaşmasının e, en büyük etmenlerinden biri tabii ki karşılıklı güven ve iyi niyet. Ama iyi niyeti sorgulatacak girişimlerde, yaklaşımlarda bulunulduğunu da üzülerek ifade etmek istiyorum. Zira bildiğiniz üzere toplanan komisyonda e, Kürtçe konuşmak isteyen, ana dili Kürtçe olan bir barış annesine Kürtçe konuşulmasına müsaade edilmedi. Bu bizleri gerçekten üzdü, onu ifade etmek isterim. Ee, yani eğer siz e, Kürt diline tahammülünüz yoksa kafamızda şu sorular oluşmadı mı herkes gibi nasıl barış sağlanacak? Ee, ama tabii e, dediğim gibi yani bu süreç çok uzun soluklu bir süreç. Ee, ve sonuçta bu sürecin başarılı olabilme olasılığını çok yüksek görüyorum. Ee, ama kurumların, e, yöneticilerin, e, kadem, devlet kademesinde yönetici olan e, kişi ve kişilerin e, sanki biraz daha iyi niyetli olmaları gerektiğini e, düşünüyorum. Halkta, toplum nezdinde, Urfa özelinde şunu net ifade edebilirim ki, e, toplumun yüzde doksan dokuzuna yakın e, bir kesimi bu sürecin başarılı olmasını istiyor. E, akamete uğramasını istemiyor. E, hatta Karşıt görüşte olan siyasi partiler dahi ile yapmış olduğumuz çözüm sürecine ortaklaşmayan e, siyasi partilerle görüşmelerimizde şu sonucu, e, şu kanaate vardığımı ifade etmek isterim. Herkes barış istiyor. Evet, barış olsun. Ama e, herkesin kendince farklı bir önerisi, yöntemi var. Ama yöntem tek, bir an önce devletin e, adım atması gerekiyor. İfade ettiğimiz üzere bir, bir kere e, eşit yurttaşlık temelinde bir anayasa düzenlenmesi gerekiyor. Anayasa toplumun tamamını kabul edebileceği e, özgür bir anayasanın yapılması gerekiyor. Düşünce ifade hürriyeti önündeki engellerin kaldırılması gerekiyor. E, yargı bağımsızlığının tam anlamıyla sağlanması gerekiyor. E, evet, her ne kadar metinlerde var ise Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi kararlarının bağlayıcı olduğu ve Anayasa Mahkemesi kararlarının bağlayıcı olduğu yönünde emredici hukuk kuralları olmasına rağmen halen uygulanamıyor olmasının bir yaptırımının olması gerekiyor. Ee, bir an önce e, ifade ettiğim gibi sözün başında e, siyasi tutsak olarak değerlendirdiğimiz, e, değerlendirmesini yaptığımız Sayın Demirtaş'ın, Sayın Yüksekdağ'ın ve arkadaşlarının, e, Can Atalay'ın, Osman Kavala'nın, Cumhuriyet Halk Partisi siyasetçilerinin bir an önce tahliye olması gerektiğini ifade etmek isterim. Ee, sanki toplum bu barışı yöneticilerimizden daha fazla istiyor diyebilirim.